Görüldü.
Düşman görüldü.
Geldi biri dibimde. Lan. Abi ben düşeceğim. Lan silah da yok işin garibi.
Hop be. 8'imi buldum.
Ha bak buraya bir M4 8'i mi buldun?
8 buldum abi vallahi.
8'i verirsen M4 veririm abi.
M4'ümü de buldum abi. Sen bana kar vermişsin ya.
Daha ne olsun diyorsun ha?
Malzemeler bende.
Bak buraya bir M4 işaretledim ben onu. Gel al onu.
2,000 years later.
Mermi de o kapıda bak.
Beyler. Köprü tutulur.
Enemies ahead!
M4 küçük odada galiba. Küçük odada benim. Köprüyü tutarız ama orada çok adam olduğuna inanıyorum ben.
Evet tutalım işte abi. Yine abi yine. Bu evi iyi, bu evi.
Arada
Gel gel. Tereddüt etmeyin abi.
arada kalırsak çok söylerler.
Tereddüt etmeyin. Bu evi her tarafa yolu var bunun.
Bir bomba çek.
Mümkün değil bize atmaz abi. Olmuyor kafamıza ata. Lan buradayız. Abi şunu kovalayın ya. Hele inin ya. Kastı. Kastı kastı. Çok kastı. Çık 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 çık. Araç geliyor. Bir yerden araç geliyor abi. Araç.
Araba geliyor. Araba geldi arkamıza.
Eve gir, eve gir. Eve girin abi, eve gitme benim.
Enemies ahead!
Şu pencerede.
Düşman görüldü.
Headshot yedi, bakamaz.
Şu evdeler.
Düşman görüldü.
Benden
Mermim az, yaklaşmalıyım. Çok güzel abi.
bayıldı abi.
Bombalayın.
Bayıldı abi.
Bombala bombala. Bambula bombala. Bayıldı bayıldı. Gir abi, gir gir. Ersoy abi gir.
Teşekkürler.
Bravo.
Neredesin lan? <laughs> Neredesin? Git bırakın çocuğa.
Abi bırakayım. Al, bir tane vardı bıraktım. Abi şu evi alalım mı? Oo, dolu mu ora? Araç var orada değil mi? Yanlış görüyorum.
Burası mı?
Aynen. Karşı evlerde araç var beyler.
Oynarız onları abi.
Marked a location.
4x var burada.
Bana 4 yukarı lazım.
4x var, istiyor musun?
4 yukarı.
O evlerde kimse gözükmüyor ama.
Arkamız gelecek ya. Burada açı yok.
Marked an airdrop.
Ben yukarıda arkadan düşürürlerse seni var ya. İçeri girene kadar akla karayı seçersin.
Bak oraya araç gelmiş, adam göstermiyor abi. Yani kalabalık olsaydı gösterirler.
Şurası mı?
Enemies ahead.
Evet abi.
Nereye sıktın?
Oraya sıktım. Baksınlar diye.
Abi şu
Enemies ahead.
tepe çok sıkıntılı.
Ya aynen ya.
Benden size uyarması.
Bir kişi oraya... Venom oraya çıksana abi.
I got supplies.
Oo süper. Alabilir miyim bunu? Evet evet. Kastı beyler, kastı.
Boşta. Hem de ne kastı. Tepe geldi. Nereye gitti lan? Nereye gitti ya?
Yine kastı.
Araba geçti abi. Nereye gitti bu?
Marked a location.
Tepenin arkasına geçti.
Tepe geldi abi.
Abi tepemize geldiler.
Şuraya.
Çok kalabalık. Arada kaldık.
Enemies ahead.
Arada kaldık.
Yanları sıfır. Ersoy abi. Bir Ali Cengiz yapalım mı? Ne diyorsun Ali? Abi Ali Cengiz yapalım mı seninle?
Diyorsun. Ne yapacağız abi? Sağdan mı?
Sağdan. Görmüyorlar şu an aşağıyı.
Abi bakıyorlar bakıyorlar burada adam.
Beni görmüyorlar. Abi ben gidiyorum. Beni koruyun o zaman, olur mu? Bir işaret. İşaret atabilir. O arka sıkıyor. Hadi
Kayanın
Enemies ahead!
buyur.
arkasındaydı ha. Arkada sıkıyor Serdar gel. Araba geldi.
Şimdi arka bana mı sıkıyor yine? Ben tepeye çıkıyorum abi. Ya işi bozmayın abi. Niye bozuyorsunuz ya?
Venom seni gördüler abi bak.
Body shot yedi. Şurada.
Düşman görüldü.
Çok iyi. Abi basayım mı?
Bilmiyorum ki. Gidelim abi. Ağacını o aldım ben. Ağacın oluyor.
Bura bitti. Venom da bitti. Atma daha bomba. Var mı burada bomba?
Yok tamam bitti benim.
8 var. 6 var. 4 bıraktım. 3 bıraktım. Kar 98 var abi bir de. Ora geldi mi komple abi?
Bilmiyorum abi. Bir kişi geldi.
Tamam tamam hadi. O drop yine bize mi?
Abi yerimiz çok iyi şu an. Kullanamıyorsan ver. Kullanırım diyorsan
Ne o? Kar 98 mi?
AVM
Abi alabilirim istiyorsan.
aldım ben ama vereyim istiyorsan.
Kastı. Kastı kastı. Ha, alttan araba gidiyor. Şuradan.
Düşman görüldü.
Tepemize çıkıyorlar kanki. Aşağıda da adam var. Açma açma kapıyı açma.
Evet.
Ben şu eve geçiyorum ya.
Abi gösteriyorsun. Şuraya gösteriyorsun.
Düşman görüldü.
Neredesin? O da var yeri. Görüyorsun değil mi? Şuradalar abi.
Düşman görüldü.
Adamsın abi. Aa sağ geldi. Alan mı? Alan mı? Abi sen alanda mısın?
Ben ucundayım. Sağın neresi geldi abi tam?
Tepe tepe.
İnfosu var mı onun?
Abi şuradan aldım sesi. Şuradan aldım sesi.
Düşman görüldü.
Geldiler abi. Görüyorlar beni. Yelekten yedim. O ne lan? İki tane yedim.
Onları arkaladılar abi.
Basalım mı? Ne diyorsun?
Evet, sağdan bir takım geldi. Uyar fark etmez. Ne istiyorsunuz abi?
Yok yok.
Ne?
Şu anda Zed'e aldılar ya, alan dışıyız kanka.
Para.
Aşağıda da adam var. Nasıl yapalım? Bunların önünü kesebiliriz böyle.
Mantıklı.
Senin açın iyi mi bu arada?
Benim hiç, ben görüyorum onları.
Geliyorum o zaman. Ama yok, buraya girebilirler ya.
İstediler burayı abi. Sana geliyorlar galiba onlara. Serdar dikkat et.
Gelsinler abi. Gelsinler. Farklı yerlerden gelebilirler abi.
Düşman görüldü.
Abi birine baydım onları.
Geldi biri dibimde. Lan.
Alana gelin abi.
Abi ben düşeceğim.
Gel alana gel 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 gel. Gelmen lazım.
Tamam geldim. Onlar bitti değil mi?
Bana bitti bitti.
Aşağıdan gelecekler abi. Tepeye doğru gitmemiz lazım. Alan nerede bilmiyorum şu anda da. Aynen. Şuradan gelecekler. Şuradan. Bak işaret attım haritaya. Aracı görebiliyor musun? Aşağıda mılar hala?
Enemies ahead!
Burada aracın başında birisi var. Abi biri şu ağaçta, biri de sağdaki arabanın orada.
Enemies ahead!
Ha, ben şu drop'a bakıyorum bir.
Hücum!
AVM çıksın da bir.
Enemies ahead!
Bak biri burada, biri şu arabada.
Enemies ahead!
Hallediyorum abi. Abi baygını varken ilerleyin alana. Bravo. Bravo.
<clears throat>